Hoş geldin. Sağ ol, sağ ol. Hoş geldin. Merhaba, hoş. Evet, hoş geldiniz hepiniz. Muhtarlarımız, vatandaşımızla e, belediye başkanları arasında önemli bir köprü görevi görüyor. Aslında sadece belediye başkanlarıyla değil, vatandaşın aldığı tüm e, kamu hizmetleri için önemli bir aracı görevi, bir köprü görevi görüyor. E, halk iradesinin e, tecelli ettiği en önemli seçilmiş makamların başında muhtarlar, sonra belediye başkanları geliyor. Çünkü e, hem sizler e, bizden farklı olarak partiniz olmadan, bizler de partimizin çatısı altında giriyoruz ama e, belediye başkanları ismiyle de e, öne çıkabiliyor. Baş, partisinin desteği olabiliyor ama birçok yerde hem partisinin desteği hem onun o e, çekim gücüyle e, çok büyük kitlelerin desteğini alabiliyor belediye başkanları yaptıkları hizmet, e, halk indindeki kabulüyle ilgili. E, Mersin'de e, muhtarlarla iletişimimiz iki bin on dokuz yılında göreve başladığımız günden bu yana ivme yukarı giderek devam etti. E, muhtarlarımız da bizi gayet iyi anladı. Biz de muhtarlarımızı gayet iyi anladık. E, bu da şöyle bir tablo çıkartıyor, bir memnuniyet ortaya çıkıyor. Biz e, son seçimlerde başarı grafiğimizi e, yükseltirken Türkiye'nin Büyükşehir Belediye Başkanları içinde oyunu arttıran belediyemiz bu derece e, hizmetlerinde başarılı görünürken e, bunun e, en büyük etkenlerinden bir tanesi de muhtarların bize katkısı. Çünkü sizler sokağı biliyorsunuz, haneyi biliyorsunuz, yapılan işi takip edebiliyorsunuz, eksiğimizi bize aktarabiliyorsunuz. Bu nedenle de e, Muhtarlık İşleri Daire Başkanlığımız çok aktif. Bu yeni dönemde de çok daha aktif hale getirdik. Hem e, daire başkanımızın e, yetkilerini daha da e, güçlendirdik. İletişimini arttırması yönünde daha hızlı bir şekilde olaylara müdahale, sorunların çözümü. E, zaman çok önemli. E, gecikmiş gelen hizmetin çok kıymeti harbiyesi gel, e, olmuyor. O nedenle de hem diğer birimlerimizde başta bizzat sizlerle e, ilişkisi olan, görevi olan Muhtarlık İşleri Daire Başkanlarımızla bu iletişimi sürdürerek çok daha güzel hizmetler hep beraber güzel Mersin'imizde hizmet e, kervanını daha da büyüteceğiz. E, tüm ilçe belediye başkanlarımızla beraber bir koordinasyon içerisinde bunları sağlamaya teşekkür, e, devam edeceğiz. Teşekkür ederim geldiğiniz için. E, Muhtarlar Günü'nüzü de kutluyorum. Bu e, tartışmasız muhtarlar belediye başkanlarının çıktıkları yolda yol arkadaşlar. Evet. Ve e, bu son derece önemli.
İyi muhtar, iyi belediye başkanı o beldeye çok önemli hizmetler yapar. O uyum, o ahenk önemli. Hani ben diyorum ya, bir zoraki aşk yaşıyoruz biz.
Evet, evet.
Mecburuz bu aşkı yaşamaya. Belediye başkanlarıyla <laughs> muhtarlar birbirimizi sevmek durumundayız. Yoksa hizmet olmaz.
Aynen. Muhtarlar günümüz için geldik.
Hoş geldiniz.
Belediyemize teşekkür ediyoruz. Dernek başkanlarımız burada. Sabahleyin de muhtarlarımızla beraberdik. Birlik beraberlik içinde kutluyoruz. Ülkemize işte hayırlı uğurlu olsun. Yapacak e, çok şey var ülkemiz için. Bunları da en alt kademede biliyorsun bizim muhtarlar vardır. Yani ilk kapı orası. Size gelmeden, Ahmet Bey'in oraya gelmeden önce bize geliyor, sonra gidiyorlar oraya. Tabii e, sorun çok. Yani sorun bitmiyor, ülkede bitmiyor yani. Yalnız muhtarlıklarda değil, belediyelerde zaten sizin işiniz de bizden zor. Ve bizleri kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Yani daha ileriye gideceğini de görüyoruz. E, çok teşekkür ediyorum bu konuda. Mersin'de yani hız, hızı daha ileriye götürdü ve sizinle birlikte ilişkileri daha iyi gitti. Ama şimdiki dönemde görüyoruz ki hızlı bir yani ivme kazandık. Teşekkür ediyoruz bu konuda. Muhtar olarak da bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.